Hadi beyler. Birbirinizi kollayın beyler. Kendilerine gelemeyecek.
Vurun! Dikkat edin. Kimse
Vurun!
Bir dakika.
Ne oluyor ya?
Ay kapıştılar yine. Neyi paylaşamıyorlar anlamıyorum ki.
Feyza hala ortada yok. Of, tuvalete gidecek zamanı buldu. Nerede bu kız ya?
Arkadaşlar yapmayın.
Geliyor orada.
İşte.
Feyza ödümüzü patlattın. Neredeydin ya?
Ay Feyza ya.
Hadi yürüyün yürüyün.
Hadi gidelim çabuk hadi. İyisin değil mi?
Ayrılın.
Durun lan!
Ayrılın dedim.
Durun!
Durun. Ayrılın.
Durun!
Yeter! Gel böyle.
Dur!
Yeter dedim. Dur! Ayrılın. Ayrılın.
Arkadaşlar! Ya neyi paylaşamıyorsunuz ya? Yazık değil mi? Şu halinize bakın ya. Şimdi herkes sakince burayı boşaltıyor. Hadi. Hadi.
İsmail buraya gel. Gel abi sonra. Sonra.
Yok bir şey değil mi? Yok yok.
Kendine geldin mi?
Biraz daha iyiyim.
Kızım, nasıl çıkabildin oradan? Mucize gibi.
Vallahi ben de bilmiyorum. Biri böyle tuttu kolumdan savurdu attı. Aa, bilekliğim yok.
Dayaktan kurtulmuş hala bilekliğim diyor ya.
Of. Onu Ayşe Sultan almıştı bana. Uğur bilekliğimdi.
Bence sen canını kurtardığına şükret.
Kim kurtardı seni oradan?
Görmedim ki. Korkudan gözümü bile açamadım. Böyle gömdüm kafamı yere. Kaldırdığımda bir baktım kavganın dışındayım. E kaçtım tabii.
Gizli bir hayranın mı var acaba? Güzel kızı gördü tabii.
Hadi oradan saçmalama ya.
Kızım, ben konuyu çözdüm. Sende vahşi bir cazibe var. İnandım artık buna. Taksi şoförü kucağına alıp taşır, eylemciler kurtarır.
Aa tamam. Kapatın konuyu ya. Gerçekten sinirim bozuluyor.
E hadi. Alışverişe çıkalım da kafamız dağılsın. Hı?
İyi tamam. Bakar mısınız?
Geliyorum efendim.
Önce bir eve uğrayalım da şu üstümdekileri değiştireyim. Sonra şirkete uğrayıp babamı tırtıklayalım biraz. Kredi kartının limiti doldu bu ay.